Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan sene ya.
Bugün sizlerle birlikte PES, ay PES ne alaka ya?
Ay sen mi geldin ha? Sikerim abi.
Ee, Tekken altı nasıl indirdiğimi ve e, Fasodcar, ay ne diyorum ben, FIFA on dördü nasıl indirdiğimi göstereceğim.
What the fuck? Tamam vurdum işte, daha ne?
Hazırsanız başlıyoruz.
Uyanda kaldı ya. Abi çenemden, gözümden, götüm her yerde ter akıyor. Şuradaki kilidi açacağız bilmeyenler varsa.
Arkadaşlar ilk önce FIFA on dört için buraya F A
Abi şu an sucuk oldu ha. Şurayı bir açalım. Tamam. Şu an örümceğin yanına gitmeden onu bilemeyiz. Ben seni şurada bir öldürsem ne olur mesela?
benim yazdık ama aynısını yazın.
Ben riske atmak istemiyorum da o yüzden diyorum ha. Çekici alacağız. Orayı kıracağız. Sadece kalacak olan ne biliyor musun?
Bu uygulamayı A, dur.
Master Key.
Bu uygulamayı yüklüyorsunuz.
Bunlardan önce, bunlardan önce kapıyı örümceğin orayı yapalım.
Zaten yorumlarda da bakın.
Koş! Hızlan ya. Ya arabayı bir durun ya.
Hep beş yıldızı falan var. Tekken altı içinse buraya
Of abi refleks. Net asker olmam lazım. Nereden doğduğum belli değil ki senin.
dur bir dakika bakayım.
Gel gel gel. Hadi işimiz var işte, gel.
Şu uygulamayı yüklüyorsunuz. Dur. King Tinke
Koş bırak şunu ya. Sende ne var lan?
King
Pok. Uy utanmaz. Aa! Gitsene ya.
King of Avalon.
Sıçtım ya. Gittin mi?
İşte arkadaşlar bir dakika.
Ha? Gittin mi? Nereye gittiğini de takip edemedim ya. Evet. Önemli bir unsur.
King T K N Fighter
Biraz artık buradan çıkalım yani değil mi? Bak sen buradan aşağı inmiş bir de lale.
T G N T
Çık lan koş koş koş. Koş! Zaten zaman yok ya. Bak bak bak.
Bu mu?
Bak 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 utanmaz herife bak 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 bak.
Yok. Huri huri.
Hele şu ibneyi. Tamam. Sadece gördüğünüz gibi Master Key kaldı.
Arkadaşlar direkt Tekken altı yazınca çıkar herhalde.
Abi pro muyum neyim yemin ederim zorda falan değil. Hadi lan oğlum. Karpuz falan filan akarız ayol.
altı. Heh, bakın.
Olsun bunun arabayı nasıl?
Tekken Offline Game P S P altı.
Bunlar arabaya geçin ama. Bazen yolları karıştırıyorum ya.
Burada bu arada doğal analogların çıkmaması normal.
Şimdi Splak Blok da vermek aslında ama onu verirse olay çıkarırım, kavga çıkarırım.
Ben de çıkmıyorsam ama uygulamayı yükleyince çıkıyor.
Tekrardan bol ben gider ve bu sabah böyle kırdığımız zaman en az bir dakika falan daha alıyor yani.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle yaparsanız PlayStation oyunları saldırıyoruz.
Abi ne olur Master Key. Gidelim bak, gidelim.
Gerçi tek... Neyse. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın.